Herkes erkeklerin ve kadınların sessizliğe aynı şekilde tepki verdiğini sanır. Ama öyle değil. İkiniz de konuşmayı, mesajlaşmayı, birbirinize ulaşmayı tamamen bıraktığınızda onun kafasında olan şey seninkiyle tamamen farklı ve bu farkı anlayan kişi kazanır. Oyun oynadığı için değil, neyin yanlış gittiğini anlamaya çalışırken, diğer kişi hala kafasını yorarken kendi huzurunu nasıl koruyacağını bildiği için. Sessizlik hiçbir zaman eşit olmadı. Ve eşitmiş gibi davranmak seni beklerken, belki de hiç gelmeyecek bir mesaj için umut ederken takılı kalmanı sağlar. Hiç telefonunu elinde tutarak oturdun mu? Aranızdaki bu ağır sessizliği kırmak için bir şeyler, herhangi bir şey yazmak için can atarak, kendine ulaşmayacak kadar güçlü olduğunu söyleyip duruyorsun, bekleyip ne olacağını göreceğini. Ama her saat üç gün gibi geliyor. Her bildirim sesinde kalbin hopluyor. Sonra sadece sana bir şeyler satmaya çalışan anlamsız bir uygulama çıkıyor. Son mesajını okudu mu diye kontrol ediyorsun. En son ne zaman çevrimiçi olduğuna bakıyorsun. Artık birlikte bile değilsiniz. Ama bir şekilde bu sessizlik geçmişte yaptığınız her kavgadan daha gürültülü. İşte çoğu insan burada yaşıyor, birlikte olmadığınız ama gerçekten ayrı da olmadığınız bu garip aradaki yerde. İkiniz de bu sessizlikte süzülüyorsunuz. Ve sanki ilk ulaşan kişi kaybediyor gibi. Sessizliği ilk bozan kişi daha çok önemsemiş, daha fazla ihtiyaç duymuş, bu boşluğa dayanamamış gibi. Ama gerçekte olan şey şu, sen orada her şeyi fazla düşünürken, kafanda onun sessizliğinin ne anlama geldiğine dair hikayeler kurarken, o tamamen farklı bir şey yapıyor. Daha iyi değil, daha kötü de değil, sadece farklı. Ve bu farkı anlamak seni deli olmaktan kurtarıyor. Bir erkekle kadın arasında iletişim durduğunda yaşanan deneyim iki tamamen ayrı gerçekliğe bölünür. Kadın bunu duygusal olarak hemen hisseder, sanki bir şey koparılıp alınmış gibi. Erkek bunu daha sonra hisseder, biraz zaman geçtikten sonra gerçekten bir şeylerin eksik olduğunu fark ettiğinde. Kadın hiç önem verip vermediğini merak eder. Erkek belki de elinden iyi bir şeyin kaçıp kaçmadığını düşünür. Kadın cevaplar ve kapanış ister. Erkek baskı olmadan düşünmek için alan ister. İki kişi, aynı sessizlik, kafalarında oynan tamamen farklı filmler. Ve bunu anlamazsan sen ne hissederdim diye değil de Gerçekte karşı tarafta ne olduğuna göre seçimler yapmaya devam edeceksin. Çoğu kadın için sessizlik ilk günden itibaren bir ton ağırlığında iner. Mesajlar gelmeyi bıraktığı an beynin hızla çalışmaya başlar. Her şeyi analiz etmeye başlarsın. Yaptığın her konuşmayı, söylediğin her küçük şeyi, nerede yanlış gittiğini bulmaya çalışarak. Çok mu ileri gittim? Yeterince ilgili görünmedim mi? Başka birini mi buldu? Sadece meşgul mü yoksa bu onun bittiğini söyleme şekli mi? Aklın dinlenmiyor. Sadece dönüp duruyor, ipucu arıyor. Dün sana mesaj atan birinin neden şimdi hayalet gibi kaybolduğunu anlamlandırmaya çalışıyor. Ve bunun nedeni çoğu kadın için iletişimin bağlantı anlamına gelmesi. Seninle konuştuğunda, mesaj attığında, seni aradığında kendini güvende hissediyorsun. Önemsediğini hissediyorsun. Gerçek bir şey olduğunu hissediyorsun. Yani o iletişim kaybolduğunda sadece meşgul olduğunu hissetmiyorsun. Artık umursamadığını hissediyorsun. Aranızdaki her ne varsa artık yok gibi. İşte bu yüzden sessizlik başta bu kadar acı veriyor. Sadece onu özlemek değil bu. Sessizliğin senin için ne anlama geldiği, reddedilme anlamına geliyor, yeterli olmadığın anlamına geliyor. Onun yoluna devam ettiği, senin hala artık var olmayan bir şeye tutunduğun anlamına geliyor. Ama işte çoğu kadının o ilk birkaç gün ya da haftalık sessizlik süresince fark etmediği şey şu: o hiç de senin hissettiğin gibi hissetmiyor. Ve bu onun kalpsiz olduğu ya da hiç önemsemediği için değil. Erkeklerin duygusal mesafeyi tamamen farklı bir şekilde işlemesi nedeniyle. Bir erkek geri çekildiğinde ya da iletişim durduğunda genellikle senin düşündüğün kadar seni düşünmüyor. Kulağa sert geliyor ama gerçek bu. Fazla düşünmüyor, sessizliği yorumlamıyor. Sadece hayatını yaşıyor, meşgul kalıyor. Hatta belki de cevap verme baskısı olmadığı, bağlantıyı sürdürme beklentisi olmadığı için biraz rahatlamış bile hissedebiliyor. Çoğu erkeğin düşünmek için alana ihtiyacı var. Duygularını gerçek zamanlı olarak konuşmak istemezler. Geri adım atmak, kafalarını temizlemek ve her şeyi kendi başlarına çözmek isterler. Yani sessizlik başladığında aslında bununla iyi olabilir. Umursamadığı için değil, sessizlik onun için, senin için taşıdığı duygusal ağırlığı taşımadığı için. Ona kızıp kızmadığını ya da yoluna devam edip etmediğini düşünerek oturmuyor. Sadece önündeki her ne varsa ona odaklanmış. İş, arkadaşlar, spor salonu, hobileri.
Boşluğu başka şeylerle dolduruyor ve bir süre için bu gayet iyi işliyor. İşte ilk fark bu. Kadın sessizliği duygusal acı olarak hissediyor. Erkek sessizliği baskıdan kurtulma olarak hissediyor. Ve bu yüzden ilk bir iki hafta her kişi için tamamen farklı görünüyor. Kadın mücadele ediyor, sorguluyor, belki ağlıyor bile. Erkek sadece akıyor gidiyor, bunu zar zor düşünüyor. Ama işte işler buradan ilginçleşmeye başlıyor çünkü hissettiği o rahatlama sonsuza kadar sürmüyor. İlk başta iyi hissettiren alan sonunda bir şeylerin eksik olduğunu hissettirmeye başlıyor. Sadece bunu hemen fark etmiyor. Çoğu erkek sessizlik başladıktan sonraki gün uyanıp "vay be, onu özledim" diye düşünmez. Böyle işlemiyor. Bunun yerine daha kademeli, daha ince, bir hafta geçer, sonra iki hafta, belki bir ay ve yavaş yavaş küçük anlar içeri sızmaya başlar. Seni hatırlatan bir şarkı duyar, komik bir şey görür ve ilk düşüncesi sana göndermek olur ama sonra konuşmadığınızı hatırlar. Zor bir gün geçirir ve seninle eskiden yaptığı gibi dert yanacak kimse olmadığını fark eder. Bu minik anlar birikmeye başlar. Ve işte o zaman sessizlik rahatlamadan kayba doğru kaymaya başlar. Ama işte anahtar nokta şu. O bu kaybı hissetmeye başladığında sen muhtemelen duygusal olarak cehennemi yaşayıp geri dönmüşsündür bile. Çoktan ağlamışsındır, çoktan her şeyi fazla düşünmüşsündür, çoktan sessizliğin acısını hissetmiş, onunla oturmuş ve belki de ondan iyileşmeye bile başlamışsındır. Yani o sonunda aranızdakileri özlemeye başladığında sen ondan tamamen farklı bir yerdesin ve zamanlama konusundaki bu fark bunun nasıl sonuçlanacağıyla ilgili her şeyi değiştiriyor. Sen sessizliği reddedilme olarak hissederken o özgürlük olarak hissediyordu. Sen önem verip vermediğini merak ederken o sadece kendi hayatına odaklanmıştı. Ama şimdi zar tersine dönmeye başlıyor çünkü sen acıyla yüzleşmeye zorlandın. Çoktan üstesinden geliyorsun. Onsuz kim olduğunu hatırlamaya başlıyorsun. Günlerini gerçekten seni iyi hissettiren şeylerle dolduruyorsun. Artık her beş dakikada bir telefonunu kontrol etmiyorsun. Neyin yanlış gittiğini çözmeye çalışarak eski konuşmaları tekrar oynatmıyorsun. Sadece yaşıyorsun ve senin enerjindeki bu değişim onun uzaktan bile hissedeceği bir şey. Bak, erkekler bu konuda gariptir. Ne istediklerini her zaman müsait olmadığında anlarlar. Ve sen ulaşırken, ilgi verirken, tutarlı olurken bunu hafife alabiliyordu, orada olduğunu biliyordu.
Seninle konuşmak isterse cevap vereceğini biliyordu. Gizem yoktu, soru yoktu. Ama şimdi ulaşmayı bıraktığına göre, senin enerjin artık ona müsait olmadığına göre aklında bir şeyler olmaya başlıyor. Merak etmeye başlıyor. İyi mi acaba? Beni düşünüyor mu? Yoluna devam etti mi? Başka biri mi var? İşte insanların yeterince konuşmadığı kısım bu. İkisi de ulaşmayı bıraktığında sessizlik her kişiyi kendisiyle yüzleşmeye zorluyor. Senin için bu duygularınla, korkularınla, cevap ihtiyacınla yüzleşmek anlamına geliyordu. Bu işi çoktan yaptın. Ama onun için daha yeni başlıyor çünkü şimdi sessizlik sadece alan değil, yokluk. Ve yokluk insanları meraklı yapar. Neye sahip olduklarını hatırlatır, uzaklaşmanın gerçekten doğru hamle olup olmadığını sorgulamaya başlatır. Ama işte burada gerçekten dikkatli olman gerekiyor. Çünkü o bu yokluğu hissetmeye başladığında, seninle ilgili merak etmeye başladığında ilk içgüdün hemen geri atlamak olabilir. Ulaşırsa anında cevap vermek. Hala önemsediğini, hala müsait olduğunu, kapının hala açık olduğunu göstermek. Ve bu yapabileceğin en büyük hata çünkü her zaman müsait olan, her zaman anlayışlı olan, her zaman bekleyen aynı kişiye geri dönersen aslında hiçbir şey değişmez. Sadece aynı döngüyü yeniden başlatırsın. O yine rahatlar. Gizem kaybolur ve tam olarak başladığın yere geri dönersin. Şöyle düşün, eskiden her ulaşan sen olduğunda, konuşmayı sürdüren her zaman sen olduğunda ona ilginin garanti olduğunu öğretiyordun. Bunun için çaba göstermesi gerekmiyordu. Hala orada olup olmayacağını merak etmesi gerekmiyordu. Biliyordu ve biri her zaman orada olacağını bildiğinde bunu aynı şekilde değerlendirmez. Hayattaki her şey gibi kaybedebileceğimizi düşünene kadar sahip olduklarımızın kıymetini bilmeyiz. Bu sadece insan doğası. Yani sessizlik olduğunda ve sonunda sen geri çekildiğinde o kalıbı bozuyorsun. Artık kesin olan şey değilsin. Artık hep arka planda onun seni fark etmesini umarak bekleyen kişi değilsin. Ve bu belirsizlik, hala ilgili olup olmadığını ya da yoluna devam edip etmediğini bilmemek, onu dikkat etmeye başlatan şey. Kötü bir insan olduğu için değil ama şimdi ortada bir şeyler var. Şimdi gerçekten seni kaybetmek isteyip istemediğini düşünmek zorunda. Sessizlikteki güç sadece seni özletmesi değil, sana onu özlemene ihtiyacın olmayan biri olma zamanı vermesi. Kendine güvenini, benlik duygunu, huzurunu yeniden inşa etmek için alan vermesi. Ve bunu yaptığında, ona gerçekten ihtiyacın olmadan iyi hissetmeye başladığında, işte o zaman her şey değişiyor çünkü enerji yalan söylemez. İnsanlar değiştiğini hissedebilir.
Artık onların ilgisini umarak beklemediğini sezebilirler. Ve senin enerjindeki bu değişim manyetik. Zor biri gibi davrandığın için değil, gerçekten hayatını yaşadığın için, kendini bütün hissetmek için, onların onayına ihtiyacın olmadığı için. Şimdi daha çok zaman geçerken onun tarafında neler olduğundan bahsedelim. İlk başta suları test edebilir. Sosyal medyadaki gönderilerinden birini beğenebilir. Arkasında gerçek bir anlam olmadan rastgele bir selam mesajı gönderebilir. Gerçek bir konuşmaya hazır değil. Sadece hala orada olup olmadığını, hala önemseyip önemsemediğini, kapının hala açık olup olmadığını görmek istiyor. Ve işte çoğu kadının hata yaptığı yer burası. O küçük ilgiyi görür ve bunun bir şey ifade ettiğini düşünürler. Hemen cevap verirler, belki de çok hevesli bir şekilde ve aniden onun ihtiyacı olan tüm bilgiye sahip olur. Hala ilgileniyorsun, hala müsaitsin, kapı hala açık ve bu yüzden farklı bir şey yapmasına gerek yok. Gerçekten ne istediğini çözerken seni arka planda tutabilir. Ama cevap vermezsen ya da çok şey ortaya koymayan sakin, rahat bir şekilde cevap verirsen merakla kalır. Ve merak etmek onu senin hakkında düşünmeye devam ettiren şey. Merak etmek artık onun için sadece oturup beklemediğini fark ettiren şey. Merak etmek adım atmazsa gerçekten seni kaybedebileceğini hissettiren şey. Ve bu his belki de yoluna devam ettiğine dair hafif panik dinamiği çeviren şey. İşte sessizliğin senin lehine çalışmaya başladığı an bu. Çünkü artık kovalamıyorsun. Artık telefonun başında beklemiyor, profilini kontrol etmiyor. Hala önemsediğine dair bir işaret ummuyor değilsin. Sadece yaşıyorsun. Ve o bunu hissedebiliyor. Artık aynı kişi olmadığını sezebiliyor ve bu onu meraklı yapıyor. Neyin değiştiğini bilmek istemesini sağlıyor. Bu sefer gerçekten ulaşmasını istemesini, sadece suları test etmek için değil, gerçekten hala kurtarmaya değer bir şey olup olmadığını görmek için. Ama işte zor gerçek şu, her erkek geri gelmeyecek ve bu sorun değil. Çünkü sessizliğin amacı onu seni kovalamaya itmek değil. Amaç sana kovalanman gerekmediğini hatırlamak için alan vermek. Değerli olmak için onun ilgisine ihtiyacın olmadığını, güvende hissetmek için onun mesajlarına ihtiyacın olmadığını, sessizlik sana huzurunun başka birinin varlığına bağlı olmadığını öğretiyor. Ve bir kez bu dersi öğrendiğinde geri gelip gelmemesi önemli değil. Her türlü iyisin. İşte gerçek güç kayması bu.
Belirli bir sonuca ihtiyaç duymayı bıraktığında, onun hareketleri tarafından duygusal olarak kontrol edilmeyi bırakıyorsun. Ulaşıyor mu? Güzel. Katılıp katılmamaya sen karar verebilirsin. Ulaşmıyor mu? O da güzel çünkü mutluluğun artık onun seçimlerine bağlı değil, gücünü geri aldın. Ve bu çoğu insanın asla yapmadığı bir şey. Bekleme, umut etme, değerini onaylaması için bir başkasına ihtiyaç duyma durumunda takılı kalırlar. Ama sen bunun ötesine geçtin. Ve bu sessizliği anlayan biriyle hala ondan korkan biri arasındaki fark. Şimdi ulaşırsa ne olacağından bahsedelim. Çünkü işlerin karmaşıklaştığı yer burası. Haftalarca, hatta belki aylarca sessizlikten sonra sonunda o mesajı gönderiyor. Belki bir özür, belki sadece küçük konuşma, belki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyor ve ne yapacağına karar vermek zorundasın. Cevap verir misin? Görmezden gelir misin? Ona bir şans daha verir misin? İşte anlamanız gereken şey, ulaşması tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Önemli olan neden ulaştığı ve farklı ne yapmaya istekli olduğu. Sadece sıkıldığı, yalnız olduğu ya da merak ettiği için ulaşıyorsa bu yeterli değil. Gerçekten hata yaptığını anladığı ve farklı şekilde ortaya çıkmaya hazır olduğu için ulaşıyorsa bu farklı bir konuşma. Ama sadece bir mesajdan hangisi olduğunu bilemezsin. Zaman içinde hareketlerini izlemen gerekiyor. Ve işte birçok kadının tökezlediği yer burası. O mesajın geldiğini görürler ve kalpleri çarpar. Sonunda bir tür cevap, bir şey hissetmekte deli olmadıklarına dair bir işaret. Ama o tek mesaj öncesindeki tüm sessizliği ortadan kaldırmaz. Değiştiği ya da bu sefer işlerin farklı olacağı anlamına otomatik olarak gelmez. Sadece o anda seni düşündüğü anlamına gelir. Ve bir anlık merak gerçek bir taahhütle aynı şey değil daha iyi yapmak için. Burada büyük resme bakman gerekiyor. Rastgele bir mesaj seni aklından geçirdiğinden başka hiçbir şeyi kanıtlamaz ve akıllar sürekli geziniyor. Ve işte sessizlik sırasındaki büyümenin karşılığını aldığın yer burası çünkü artık onun ilgisine muhtaç değilsin. Sadece tekrar bağlantı hissetmek için kırıntıları almaya razı değilsin. Bu süreyi kendini yeniden inşa ederek geçirdin ve artık neyi hak ettiğini biliyorsun. Yani düşük çabayla ulaşırsa ne olduğunu görebilir ve bir şey kaybediyormuş gibi hissetmeden uzaklaşabilirsin çünkü kaybetmiyorsun. Oluşturmak için çok çabaladığın huzuru koruyorsun. Ama gerçek çabayla ulaşırsa, zor konuşmaları yapmaya istekliyse, hareketleriyle artık farklı olduğunu gösteriyorsa, O zaman bir şans daha vermek isteyip istemediğine karar verebilirsin. Ve bu karar güç yerinden geliyor, ihtiyaç yerinden değil. Onu onsuz dayanamadığın için değil, istediğin için seçiyorsun. Ve bu tamamen farklı bir enerji. Bu kendi değerini bilen ve daha azına razı olmayan birinin enerjisi. Gerçek şu ki, bir erkekle kadın arasındaki sessizlik asla sadece birbirlerini özlemekle ilgili değil. İlişkinin dikkat dağıtıcılığı olmadan kendilerine bakmaya zorlanan iki kişiyle ilgili. Sürekli bir başkasına odaklanmadığında kim olduğunu bulmakla ilgili. Ve bu süreç erkeklerle kadınlar için farklı görünüyor. Çünkü duygusal mesafeyi farklı yaşıyorlar. Kadın daha hızlı hisseder, daha derin işler ve genellikle diğer tarafta daha güçlü çıkar. Erkek daha yavaş hisseder, kendi zamanında işler ve ancak kadın çoktan yoluna devam ettikten sonra neyi kaybettiğini fark eder. Kalıp bu. Ve bunu anlarsanız onun sessizliğini kendi değerinizin yansıması olarak almayı bırakırsınız. Ulaşmadığında panik yapmayı bırakırsınız. Bir hamle yapması için beklemeyi bırakırsınız çünkü sessizliğin seninle ilgili olmadığını fark edersiniz. Onun kendi meselelerini çözmesiyle ilgili ve o bunu yaparken sen kendini yeniden inşa ediyorsun. Seni tamamlamak için bir başkasına ihtiyaç duymadan bütün olmanın nasıl bir şey olduğunu hatırlıyorsun. Ve işte güzel kısım şu. Bir kez o yere ulaştığında, gerçekten iyileşip onun onayına ihtiyaç duymaktan kurtulduğunda, işte o zaman gerçekten dokunulmaz olursun çünkü yaptığı ya da yapmadığı hiçbir şey artık seni sarsmaz. Ulaşır mı? Al ya da bırak. Ulaşmaz mı? Yine iyisin. Artık onun hareketlerine duygusal olarak bağımlı değilsin, özgürsün. Ve bu özgürlük sessizliğin tüm amacı, onu geri kazanmakla ilgili değil, kendini geri kazanmakla ilgili. Pek çok insan, hedefin diğer kişinin seni özlemesini sağlamak, tüm zamanlar boyunca ödül sensin diye kanıtlamak için sürünerek geri gelmelerini sağlamak olduğunu düşünüyor. Ama öyle değil. Gerçek hedef geri gelip gelmemeleriyle ilgilenmemeyi bırakmak. Çünkü ilgilenmeyi bıraktığında artık onlara duygularına güç vermiyorsun. Artık onların sessizliğinin değerini tanımlamasına izin vermiyorsun. Sadece hayatını yaşıyor, iyi hissediyor, huzurdasın ve işte nihai kazanç bu. Bir erkek ve kadın ulaşmayı bıraktığında sessizlik her kişinin gerçekte kim olduğunu ortaya çıkarır. Rahatsızlıkla oturup ondan büyüyebilecek olanı ve panikleyip eski kalıplara geri döneni gösterir. İçsel işi yapmaya istekli olanı ve sadece daha iyi hissetmek için hızlı çözüm isteyeni gösterir.
Gerçek bir şeye hazır olanı ve hala oyun oynayanı gösterir. Ve en önemlisi gerçekten iyileşip iyileşmediğini ya da hala sana hizmet etmeyen bir şeye tutunup tutunmadığını gösterir. Sessizlik bir aynadır. Kaçındığın her şeyi geri yansıtır. Yalnız olma korkunu, sürekli onay ihtiyacını, değerinin bir başkasının ilgisine bağlı olduğuna dair inancını. Ve bu şeylerle yüzleştiğinde, onlarla gerçekten oturup üzerinde çalıştığında farklı çıkarsın. Daha güçlü, daha net, daha kararlı. İyi hissetmek için dış gürültüye ihtiyaç duymayı bırakırsın. Kendi huzurunu, kendi ritmini, kendi mutluluğunu bulursun. Ve işte o zaman sessizliğin asla korkacak bir şey olmadığını fark edersin. Kucaklanacak bir şeydi. Çünkü o sessizliğin diğer tarafında biri mesaj atmayı bıraktığında yıkılmayan bir versiyonun var. Yeterince iyi olup olmadığını merak ederek uykusunu kaybetmeyen bir versiyonun. Değerini bilen ve başka kimsenin onaylamasına ihtiyaç duymayan bir versiyonun. Ve senin o versiyonun olmak için her zaman tasarlandığın kişi. Sessizlik sadece onu daha hızlı bulmana zorladı. Yani ikiniz de ulaşmayı bıraktığında panik yapma, kovalama, korkudan, yalnızlıktan ya da onun tarafında ne olduğunu bilme ihtiyacından sessizliği bozma. Sadece onunla otur, işini yapmasına izin ver, sana hizmet etmeyen her şeyi soymasına izin ver. Bir başkası için yeterli olmaya çalışmadığında gerçekte kim olduğunu sana göstermesine izin ver. Çünkü gücün orada yaşıyor. Onun ilgisinde değil, mesajlarında değil, onayında değil, kendi başına durabilme yeteneğinde, kendi başına iyi hissedebilmende ve tamamlamak için bir başkasına ihtiyaç duymayan bir hayat kurabilmende. Ve bunların hepsinden sonra geri gelirse, sonunda neyi kaybettiğini fark ederse ve farklı şekilde ortaya çıkmaya hazırsa, o zaman kurduğun hayata uyup uymadığına karar verebilirsin. Ama artık güç yerinden karar veriyorsun, ihtiyaç yerinden değil. Onsuz hayatta kalamadığın için geri almıyorsun. İstediğin için değerlendiriyorsun çünkü değer katıyor, çünkü olduğun kişi için mantıklı. Ve mantıklı değilse parçalanmadan uzaklaşabilirsin çünkü her türlü iyi olacağını biliyorsun. İkisi de ulaşmayı bıraktığında gerçekte ne olduğunu anlamanın gücü bu. Kimin kazandığı ya da kimin kaybettiğiyle ilgili değil. Kimin daha çok önemsediği ya da kimin ilk kırıldığıyla ilgili değil. Kendini tekrar bulmak için sessizliği kullanmakla ilgili. Onlar hayatına girmeden önce bütün olduğunu hatırlamakla.
Ve şimdi onlar gittikten sonra hala bütün olduğunu. Sessizlik hikayenin sonu değil, sonunda kendini ilk sıraya koyduğun bölümün başlangıcı. İşte buradasın, günler, haftalar, belki aylar içinde sessizlik ve başladığında olduğun kişi değilsin. Ağladın, kendini sorguladın, diğer tarafta ne olduğunu bilmemenin rahatsızlığıyla oturdun. Ama aynı zamanda büyüdün. Düşündüğünden daha güçlü olduğunu öğrendin, sessizlikle başa çıkabileceğini, güvende hissetmek için sürekli iletişime ihtiyacın olmadığını, değerinin bir başkasının ilgisiyle tanımlanmadığını öğrendin ve huzurunun onların varlığına bağlı olmadığını. Bir erkekle kadın arasındaki sessizlik asla eşit değil ama olması da gerekmiyor. Çünkü o ne istediğini çözmek için zamanını alırken sen çoktan on adım öndesin. İşi yaptın. Acıyla yüzleştin, diğer taraftan çıktın ve neyi kaybettiğini fark edip etmediği sen çok daha değerli bir şey kazandın. Kendini geri kazandın ve bu kimsenin senden asla alamayacağı bir şey. Yani sessizliğin ne olduğu olmasına izin ver. Büyüme için bir alan, nefes almak için bir an, yeniden inşa etmek için bir fırsat. Onunla savaşma, ondan korkma, çaresiz mesajlarla ya da boş sözlerle doldurmaya çalışma. Sadece olmasına izin ver. Çünkü o sessizliğin diğer tarafında en güçlü, en kararlı versiyonun var. Ve o versiyon bulmak için geçirmek zorunda olduğun her saniyelik rahatsızlığa değer. Bir dahaki sefere ulaşma, sessizliği bozma, seni düşünüp düşünmediğini kontrol etme ihtiyacı hissettiğinde dur. Bir nefes al ve kendine bilmene gerek olmadığını hatırlat. Onun onayına ihtiyacın yok. Önem verdiğini kanıtlamak için onun ilgisine ihtiyacın yok. Zaten önemlisin, hep önemliydin. Ve sessizlik sana bu gerçeği mümkün olan en rahatsız edici şekilde gösteriyor. Ama bir kez gördüğünde değerinin asla onun cevabına bağlı olmadığını gerçekten anladığında durdurulamaz olursun. Geri geldiği için değil, artık ona ihtiyacın olmadığı